Yani iş yeri sahibi olmak demek özellikle çok titiz olmayı da beraberinde getiriyor. Hele ki orada yeni doğum yapmış bir anne var ise ne olur ki o anneyi birazcık anlayabilsek. O anne emzirecektir, o anne çocuğunu özleyecektir, kokusunu özleyecektir. Çocuğu anneye karşı bir özlem duyacaktır. Böylesi iş yerlerinde mutlaka böyle küçük de olsa bir kreşvari bir şey olmuş olsa, ona göre oraya çocuk gelişimcisi konmuş olsa da anneler çocuklarını evlerine terk ederek çıkmak zorunda kalmasalar. Çünkü gelen mesajlara baktığımda keşke işverenler de okumuş olsalar bu mesajları, öyle içler acısı ki siz iş yerinde görmüyorsunuz belki. Anne iş yerine dalmıştır, kağıtların arkasındadır, yapacağı işlere konsantre olmuştur ama içindeki o sızıların kağıda dökülmüş hali bana geldiği sırada görüyorum ki anne ile çocuğun arasını açmak veya çocuğu erken yaşta terk etmeye zorlattırmak bir anneyi oldukça sıkıntılı, hem anne için hem de çocuk için.